Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sözcükte yapıdan bahsedeceğiz. Tabi sözcükte yapıyı birkaç video şeklinde atacağım arkadaşlar. Çünkü çok geniş bir konu, önemli bir konu, detaylı öğrenmemiz gereken bir konu olduğu için birkaç video şeklinde bunu parça parça atacağım. Bu dersimizde sadece kökten bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sesteş kök nedir, ortak kök nedir, kök türü deyince neye bakmalıyız, bunlardan bahsedeceğiz. Hemen geçiyorum. Arkadaşlar sözcükte yapı konusunda öncelikle biz kök kavramının ne olduğunu iyi bilmeliyiz. Daha sonra ek kavramına geçeceğiz. Şimdi kökün tanımı. Bir sözcüğün hiçbir ek almamış haline kök denir. Hiçbir ek almamış hali. Şimdi farklı tanımlar var. Mesela bazı kaynaklarda şu tip tanımlar var. Bu tanım bizi yanlışa götürür. Nedir o? Diyor ki bir sözcüğün anlamlı en küçük parçası. Arkadaşlar buna ben katılmıyorum. Çünkü bir sözcüğün anlamlı en küçük parçası kökü olmayabilir. Mesela burada göstereceğiz şimdi. Ee, mesela balıkçılık. Balıkçılık kelimesinin kökü bal olamaz. Çünkü balla balık arasında hiçbir anlam ilişkisi yoktur. Biz kökleri bulurken anlam ilişkisini gözetmeliyiz. Bunu unutmayalım. Bir bakalım arkadaşlar. Hiçbir ek almamış hali. En sade hali. Tamam. Kökler tür bakımından. Arkadaşlar buradan soru çok geliyor. Haberiniz olsun. Tür bakımından sorulduğu zaman ikiye ayrılır. Nedir onlar? İsim kökü ve fiil kökü. Bir sözcüğün kökünün türü sorulduğu zaman ya isim köküdür o ya da fiil köküdür. Unutmayın. Şimdi isim kökü nedir bir bakalım. Arkadaşlar sonuna makmek ekini getiremediğimiz kelimeler isimdir. Şimdi bakın masa kelimesine makmek eki geliyor mu? Anlamlı oluyor mu? Hayır. Bir kelimeye makmek ekini getiremiyorsanız o kelime nedir? İsimdir arkadaşlar. Masa isim köküdür. Biz bu şekilde kökünün türünü buluyoruz. Masa mak olmadığı için bunun isim kökü olduğunu anladık. Şimdi bakın balta kelimesi. Şimdi bunun balta, bunu mesela şu dersin başında söylediğim anlamlı en küçük parçadır diyor ya bazı kaynaklar, bir sözcüğün anlamlı en küçük parçasına kök denir. Mesela balta kelimesinin anlamlı en küçük parçası baldır. Fakat balla balta arasında hiçbir anlam ilişkisi olmadığı için biz bunu kök olarak alamayız. O tanım bizi yanlışa götürebilir. O yüzden biz ne diyoruz? Bir sözcüğün hiçbir ek almamış halidir. Burada sözcüğümüz nedir? Balta. Balta kelimesinde hiçbir ek yoktur ve balta mak olmadığı için bunun da isim kökü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bir kelime var arkadaşlar. Benzetmek. Ya seni işte ben birine benzettim deriz değil mi bazen? Benzetmek. Şimdi burada kelimenin köküne bakalım arkadaşlar. Şimdi Kelimenin kökü burada benizdir. Şimdi bunu birçok öğrencimiz benzemekten alıyor. Bunu gördüğüm için burada özellikle bu kelimeyi seçtim. Benzemek kelimesinin kökü benizdir. Beniz ne demek? Surat demek, yüz demek. Bu aynı babasına benziyor. Yüz bakımından benzemek. Şimdi burada benizmek diye bir fiil var mı? Yok. O zaman ne diyeceğiz buna? İsim kökü diyeceğiz arkadaşlar. Unutmayın. Benzemek kelimesinin kökü benizdir ve isim köküdür. Buradaki e benizden benzemek, isim, isimden fiil yapan bir yapım ekidir. Benzemekten de benzetmek olmuş. Bu da fiilden fiil yapan yapım ekidir. Bu kısma daha sonra geleceğiz. Şimdi burada özel bir kelime diyorum ben buna, sevda kelimesi. Şimdi arkadaşlar sevda kelimesi sevmekten gelmiyor. Sevda kelimesi Arapça bir kelimedir. Sevda Arapça süveyda kelimesinden gelir arkadaşlar. Bu direkt isim köküdür, unutmayın. Sorularda çıkar arkadaşlar. İsim köküdür. Sevda sevmekle alakalı bir kelime değildir. Hocam ama sevdalanmış diyoruz. Sevdalanmak, sevmek, aşık olmak değil mi? Arkadaşlar Arapçadaki anlamı daha farklı. Kara, koyulukla sevilmiş kadın anlamlarına gelen bir kelimedir süveyda kelimesi. Sevda kelimesi köktür, unutmayın. Bu karşınıza çıkar. Okul kelimesi arkadaşlar. Şimdi bu da Fransızca bir kelime olan ekolden gelir. Ekol, bu da isim köküdür arkadaşlar. Okumaktan okul değildir. Bunu da unutmayın. Bir de sokak kelimemiz var. Bu üç kelimeyi özellikle seçtim. Okul, sevda ve sokak. Sokak kelimesinin de kökü buradan gelmiyor arkadaşlar. Bu Farsça bir kelimedir ve zukak kelimesinden gelir arkadaşlar. Zukak. Bu da yine olduğu gibi isim köküdür. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. Testlerde çıkıyor çünkü. Şimdi gelelim. E, isim kökünü bu şekilde buluyoruz. Fiil köklerine. Şimdi arkadaşlar sonuna makmek ekini getirebildiğimiz sözcükler fiildir. Sonuna makmek ekini getirebildiğimiz sözcükler. Şimdi bakın sevmek gayet basit fiil kökü. Fiil kökü. Şimdi burada tabii e, hocam sevdayı niye sevmekten almadık? Çünkü ne dedik? Bunun Arapça bir sözcük olduğunu, Türkçe bir sözcük olmadığını biliyoruz. Hani burada biraz da kelimelerin kökenini bildiğimiz zaman daha e, isabetli e, çıkarabiliriz bunların ne olduğunu, isabetli bir şekilde kökünün, türünün ne olduğunu çıkarabiliriz. Sevmek Türkçe bir kelimedir. Çevirmek Türkçe bir kelimedir ve çevirmek diyoruz arkadaşlar. Bu da yine fiil köküdür. Çevirmekten çevre. Bakın burada bir yapım eki var. Fiilden isim yapmış ve burada fiilden isim yaparken ünlü düşmesi var arkadaşlar. Çevre kelimesi. Biz bunu şöyle yazarız. Çevre kelimesi türemiş yapılı bir sözcüktür. Çok çıkıyor testlerde. O yüzden buna yer verdim. Çevre kelimesi isim kökü değildir. Bakın fiil kökünden türeyen bir isimdir çevre kelimesi.
Görmek. Arkadaşlar bakın direkt mek geliyor. Nedir bu? Fiil köküdür. Mak mek getirebildiğimiz tüm sözcükler fiildir. Kokmak fiildir. Fiil köküdür. Kokmaktan koku olmuş. Bu da fiilden isim yapan bir yapım eki. Şimdi bakın burada dört tane sözcük var ve altına soru işareti koymuşuz. Şimdi güreş kelimesi. Şimdi güreşmek diye bir fiil var mı? Var. E peki güreş diye bir spor adı var mı? E o da var. E şimdi ben buna şimdi fiil kökü mü demeliyim yoksa isim kökü mü demeliyim? Boyamak diye bir fiil var mı? Var. E boya diye isim yok mu? E o da var. Şimdi ben bunu nasıl anlayacağım? İsim kökü mü, fiil kökü mü? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ortak kök ve sesteş kök diye iki başlığımız var. Şimdi onlara değineceğiz. Kök konusu önemlidir arkadaşlar. Kökü görmeden ekleri bulamayız. Kök bilgisi, ek bilgisi Türkçenin dil bilgisinin en önemli konusudur. Ses bilgisi bu konuya dayanır. Mesela bir kelimedeki ses olaylarını anlayabilmeniz için bizim ilk önce kelimenin ekini kökünü ayırabilmemiz lazım. Ekleri tanımamız lazım. Basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi bizim c, c diye de yapım ekimiz var. I, c, ici diye de yapım ekimiz var. Şimdi bakın c, c isimlere gelir ve isimden isim yapar. I, c, ici ise fiillere gelir, fiilden isim yapar. Bakın size bir örnek vereyim. Şimdi bakın. Ee, öğren, buna öğrenci diye gelemez bu ek. Niye? Çünkü isimden isim yapan bir ektir. Ama öğrenmek fiil köküdür. O zaman bu nedir bu ekin orijinali? Öğrenicidir. Öğrenmekten öğrenici, dilenmekten, bu tabii kök değil bu arada. Ben öyle direkt yazıyorum. Dilenicidir. Mesela bizim öğrencimiz burada e, ses bilgisiyle ilgili bir soruysa bu. Buradaki i'nin düştüğünü görebilmelidir eki tanıyorsa. Bilmiyorsa ne yapar? Burada hiçbir ses olayı olmadığını düşünür. Öğrenmekten öğrenci diye düşünür arkadaşlar ve soruyu göremez, soru gider. Bu öğrenmekten öğrenci değildir. Öğrenici, dilenici. Peki cıcı nereye geliyor? O direkt isimlere gelir arkadaşlar. Simitten simitçi, başka ne olabilir? Gözlükten gözlükçü gibi. Evet, ek kök bilgisi bizim için çok çok önemlidir. Ses olaylarını görebilmemiz için bizim ekleri, kökleri tanımamız lazım arkadaşlar. Bu konu çok çok önemli bir konudur. Şimdi gelelim sesteş köke. Sesteş kök nedir? Arkadaşlar sesteş kök yazılışları aynı olup anlamları tamamen farklı olan köklerdir. Yazılışları aynı olup Anlamları tamamen farklı olan, anlamları tamamen farklı olan, farklı olan köklerdir. Evet, bunlar isim de olabilir, fiil de olabilir. Nasıl anlayacağız? Aldığı eklere veya cümledeki anlamına bakacağız. Şimdi arkadaşlar, mesela yol dedik. Bunun ben isim kökü mü, fiil kökü mü olduğunu burada anlayamam. Bunu ancak cümle içinde görmem lazım. Mesela diyor ki öğrenci, babam bana para yollamış. Para yollamış. Şimdi bakın, buradaki kelimenin kökü yol. Yoldan yollamak, yollamaktan yollamış. Aldığı eke bakarak biz bir kelimenin kökünün türünün ne olduğunu anlayabiliriz. Şimdi yol burada, para yol, bu yol. Yol. Evet, bu güzergah anlamında. Babam bana para yollamış. Yani bu burada isim köküdür. Hocam bunu nasıl anlıyorsunuz? Bunu nasıl anlıyoruz? Arkadaşlar şu ekte bize bunun ne olduğunu söylüyor. Ekler müzevircidir. Ne demek müzevirci? İspiyon. Yani kendinden öncekinin ne olduğunu söyler. Ekleri iyi tanıdığınızda tabii. Lale isimlere gelen ve çok fazla kullandığımız bir yapım ekidir arkadaşlar. Bu hep isimlere gelir. İsimleri ne yapar? Fiil yapar. Yoldan yollamak, izden izlemek, koldan kollamak gibi, baştan başlamak gibi isimlere gelir. Bu eki tanıyorsa öğrenci bunun zaten isim kökü olduğunu da anlayabilir. İsimden fiil yapar bu ek arkadaşlar. Unutmayın. Burada e, isim kökü. Mesela maydanozları, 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 maydanoz şeklinde yazılır arkadaşlar. A, A, O şeklinde. Bunun da yazımını soruyorlar. Maydanozları yolduk. Şimdi bakın burada da yol kelimesi var. Şimdi bunu da ekine köküne ayıralım. Burada yolmak fiildir. Nereden anlıyoruz? Çünkü bu bir kip ekidir. Kip ekleri sadece fiillere gelir arkadaşlar. Ne dedim? Ekler müzevircidir. Kendinden önceki kelimenin ne olduğunu bize ekler zaten söylüyor arkadaşlar. Bu durumda bizim bu videodan sonra göstereceğiz onları. Ekleri yani çok iyi öğrenmemiz lazım. Biz eğer isimlere gelen ekleri, fiillere gelen ekleri iyi tanırsak bu gibi yanar döner kökleri, yani isim de olabiliyor, fiil de olabiliyor bu kökler. Bunların ne olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz. Kip ekleri her zaman fiillere gelir arkadaşlar. Bu bir bilgidir. Bunun fiil kökü olduğunu şu kip ekinden bile anlayabilirsiniz. Biz bunlara sesteş kök diyoruz. Yazılışları aynı. Bir yol var üzerinde gidilen güzergah anlamında. Bir de herhangi bir şeyi yolmak var. Aralarında hiçbir anlam bağı yoktur. Anlam bağı yok. Yazılışları aynı. Biz bunlara ne diyoruz? Sesteş. Yani sadece sesleri ortak. Başka hiçbir şey ortak değildir. Nedir bu kelimeler? Birkaç tane yazalım. Mesela kaz. Hem bir kuş türü var, Değil mi? Kümes hayvanı. Bir de bir yeri kazmak var. Kazmak var. Şimdi kuş olan kaz ile bir yeri kazmak arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. Anlam ilişkisi yoksa biz ne diyoruz? Sesteş kelime diyoruz. Nedir bu kelimeler? Gül, at, işte yaz kelimesi, kız kelimesi. Bir kızmak var. Bir de bayan anlamında kız var değil mi? Bir bayan anlamında kız var. Bir de bir şeye kızmak, sinirlenmek var. Gül var. Mesela çiçek olan gül var. Bir de gülmek fiili var arkadaşlar. Ee, biz bunların sadece yazılışları ortaktır. Yazılışları aynı olduğu için sesteş kelime diyoruz, sesteş kök diyoruz. Anlamları, bakın burası çok önemli, anlamları kesinlikle farklı olacak. Şimdi gelelim diğer kök türümüze. Ortak kök. Ortak kökle sesteş kök karıştırılır. Ama burada bir şeye dikkat etmeniz lazım. Sesteş kökte anlam ilişkisi yoktur. Ortak kökte şimdi göreceğiz. Mutlaka anlam ilişkisi olmalıdır. Evet, ortak kökten bahsedelim. Bunun iki adı daha var arkadaşlar. Sorularda bu şekilde de sorulur. İkili kök veya kökteş kök diye de sorulabilir. Ortak kökler, kökteş kökler, ikili kökler. Nedir bu? Şimdi arkadaşlar az önce söyledik. Güreş, güreşmek, boya, boyamak. Nedir bunların özelliği? Aynı anlamsal tabandan gelir arkadaşlar. İkisi de aynı anlamı taşır. Aynı kelime isim olarak da kullanılabilir, fiil olarak da kullanılabilir. Aynı anlamsal tabandan gelip, anlamsal tabandan gelip hem isim hem fiil olarak kullanılabilen, hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen, fiil olarak kullanılabilen köklere ortak kök, ikili kök veya kökteş kök denir. Tırnak içinde yazıyoruz. Ortak kök denir. Şimdi arkadaşlar ortak kök, ikili kök, kökteş kök. Diyor ki mesela diyoruz ki güreş kelimesi. Şimdi bu kelime, bu kelime ben bunu istersem fiil olarak kullanabilirim, istersem isim olarak da kullanabilirim. Mesela bir örnek verelim. İki pehlivan, pehlivan saatlerce güreşti. Saatlerce güreşti. Şu cümleye bakalım. Güreş bizim atasporumuzdur. Atasporumuzdur.
Şimdi bakın iki yerde de güreş kelimesi geçiyor. Aralarında anlamsal bir bağ var mı? Var tabii ki. Güreş sporu, değil mi? Güreşmek eylemi, ikisi anlamlı. Aralarında anlam ilişkisi var. Şimdi iki pehlivan saatlerce güreşti derken, bakın burası yüklem ve bu bir çekimli fiildir arkadaşlar. Zaten aldığı ek de kip ekidir. Bu bir kip ekidir. Kip ekleri ne dedik? Fiillere gelir. Fiillere gelir. Ek fiiller var arkadaşlar bir de. O konuyu da yine anlatmıştım daha önceki videolarda. Ek fiil konusunu mutlaka bilmeniz lazım. Ee, güreşti. İki pehlivan saatlerce güreşti. Burada t, ti kip ekidir ve fiil köküne gelmiştir arkadaşlar. Burada bu fiildir. Aşağıya bakalım. Atasporumuzdur. Bizim atasporumuzdur yüklem. Şimdi bakın. Bizim atasporumuz olan ne? Ne bizim atasporumuzdur? Güreş. Bakın bu burada öznedir değil mi? Öznedir. Hocam ne alakası var? Niye özne yüklemini ayırdık biz bunu? Niye ögelerini ayırdık? Arkadaşlar bazı durumlarda kelime hiçbir ek almamışsa biz bunu ögelerine ayırarak da anlayabiliriz. Yani özneye denk gelen kelimeler isim olmak zorundadır. Yani isim veya isim soylu olmak zorundadır. Bakın bu da çok önemli bir bilgidir. Ne dedim? Özneye denk gelen kelimelerin sözcük türü isim veya isim soylu sözcük olacak. E şimdi burada özne olduysa bunun fiil olma şansı yoktur arkadaşlar. Burada nedir? Güreş kelimesi isim köküdür. Evet. Dedik ya ekler kelimenin ne olduğunu söyler. Kendinden önce gelen kelimenin ne olduğunu söyler. E sözcük hiçbir ek almamışsa ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Ögelerini ayıracağız. Arkadaşlar bakın bu özel bir bilgidir. Özneye, nesneye ve dolaylı tümlece denk gelen kelimelerin türü isim veya isim soylu kelime olmak zorundadır. İsim soylu sözcük olur. İşte bu bilgiden ötürü biz onun kökünün ne olduğunu tespit edebiliyoruz. Kök bulmak çok önemlidir. Bunun için de dediğim gibi diğer konulardan da yararlanabiliyoruz. Bakın sözcüğün kökünün türünü bulurken cümlenin ögelerinden faydalanıyoruz değil mi? Evet, Türkçe böyle bir değişik bir derstir. Gerçekten bütün konular birbiriyle, birbiriyle bağlantılıdır. Şimdi bakın ortak kök olan kelimeler sizin testlerde karşınıza çıkacak kelimeler hangileri? Buraya hepsini değil de birçoğunu yazacağım buraya. Boya kelimesi çıkar. Bu ortak köktür arkadaşlar. Güven kelimesi çıkar. Güven. Kuru kelimesi çok çıkar. Eski. Bu da ortak köktür. Ekşi. Ekşimek diye fiil var. Ekşi diye isim de var. Nar ekşisi derken. Eski, kuru, ekşi, güven, boya, barış. Barış. Savaş da çıkıyor. Aslında savaş kelimesi sağmaktan gelir ama bazı kaynaklarda görüyorum. Savaş kelimesini de yine ortak kök diye soruyorlar arkadaşlar. Bunun dışında tat kelimesi var. Tat, yama, damla, damla, göç, yarış, Yarış. Ee, başka ne var? Bir de gerek. Gerek kelimesi var. Kas kelimesi de var arkadaşlar. Kas. Şimdi bakın. Biz ne yaparız? Kasımızı kasarız değil mi? Kasmak diye bir fiil var. Peki biz kasma eylemini neyle yapıyoruz? Kas ile yapıyoruz. E şimdi kasmak fiilinin kas ile pazı anlamındaki, pazu anlamındaki kas ile bir alakası yok mu? Tabii ki de var. O yüzden kasmaktan kas olduğu için bunlar ortak köktür. Güreşmekten güreş olduğu için ortak köktür. Boyamaktan boya olduğu için ortak köktür bunlar. Ortak kök dediğimizde hem isim hem fiil olarak kullanılabilen kelimeler ve aralarında mutlaka anlam ilişkisi olacak arkadaşlar. Şimdi bakın, su damlası derken bu bir isim tamlamasıdır. Su damlası derken şuraya yazayım. Su damlası. Şimdi isim tamlaması isimlerle yapılır. Şimdi bu bir isimdir. Damla da bir isimdir burada. İsim köküdür. Bu iyelik ekidir. Bunu isim tamlamaları konusunda detaylı olarak anlatacağım bu konuyu yine. E şimdi burada bu isim. Su damlıyor derken damdan su damlıyor dedik. Damlıyor. Şimdi burada bir ünlü daralması var. Burada da damlamak eylemi değil mi? Bakın burada da fiil oldu. Görüyorsunuz bakın damla burada isimken burada fiil oldu. Aralarında anlam ilişkisi yok mu? Tabii ki de var. Su damlası. Damlamaktan damla olmuş. Boyamaktan boya dedik. Güvenmekten güven, barışmaktan barış gibi bu kelimelere biz ortak kök diyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde sadece köklerden bahsettim. Çok önemli bir konudur. Yani sözcükte yapının ilk konusudur. İlk önce bizim kökleri bulmamız lazım. Bunu pratik hale getirmek için herhangi bir şiiri veya metnin kelimelerin kökleri, kelimelerinin köklerini bulun. Bu size pratiklik kazandırır arkadaşlar. Bulmaya çalışın. Bunun da çalışmasını bu şekilde yapın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.